Osman, sen gel bakalım benimle. Onur Bey, lütfen sakinliğinizi koruyun.
Galiba konuşacağımız epey bir şey var.
Bir gün bunları yaşayacağımı biliyordum. Sonunda geldi o gün. Ben 12 senedir bu anın korkusuyla yaşadım. Hazırım. Dök içindekileri.
Bu söylediklerin hiçbiri mazeret olamaz. Televizyonlar, gazeteler günlerce yazdı, gösterdiler. Hiç mi okumadın? Hiç mi görmedin, izlemedin? Hiç mi haberin olmadı Melek? Bu çocuğun bir ailesi var. Bir babası. Neler çektim hiç aklına gelmedi mi? Düşünmedin mi hiç? Gece yarıları deliler gibi araba sürdüm. Çarpacak duvar aradım. Bir oğlum daha olmasaydı belki de yapardım. Benim sevdiğim kadın bunları nasıl düşünemez? Bunları nasıl akıl edemezsin Melek? Hiç mi aklına gelmez böyle şeyler? Ya da ben böyle bir kadını nasıl sevmiş olabilirim? Bana bunu bir anlat ya. Lütfen Melek. Bir anlat, bunu bilmeye ihtiyacım var.
Bizim dünyamız küçüktür. Sizin oralarda kopan fırtınalar bizim oralara uğramaz. Anca belki bir iki yaprak ama onu da kimse aldırmaz. Görmedim ben. Bilmiyorum ya, emektar bir televizyonumuz var. Canı isterse çalışır. Gazete okuyorum evet ama işte kağıt toplarken elime geçen eski tarihli marihli bir şeyler okuyorum arada. Ama sen yine de haklısın tabii. Sen çok haklısın tabii. Bebeğim olsun istedim. Çok istedim. Senelerce dua ettim, yalvardım Allah'a. Sonra dedim Allah'ım dualarım kabul oldu. Yani bizim gibilerin de, fakirlerin yani duası kabul oluyormuş demek ki dedim. Öyle dedim kendi kendime.
Yapma Melek. Fakirliğe sığınma. Benim tanıdığım fakir insanların hiçbiri çocuk kaçırmıyor.
Fakir tanımış olabilirsin ama fakirliği bilmezsin sen. Fakirlik nedir haberin var mı? Yoktur. Ben anlatayım sana. Okula gitmek istersin mesela, gidemezsin. Çocuğun iyileşsin istersin, doktora götüremezsin. Anne olmak istersin, bunun için tedavi olacak paran yoktur. Çocuk sahibi olamazsın. Fakirlik budur. Yapacak hiçbir şeyin yoktur. Fakirlik senin hakikatindir. Buna alışırsın sadece. Hepsi bu.
Sen bana öfkelisin, kızgınsın, biliyorum.
Hayır Melek. Bilmiyorsun. Keşke kızgın olsaydım. Seni tanımasam, nasıl bir insan olduğunu bilmesem, seni sevmesem, işte o zaman belki her şey daha kolay olurdu benim için. O zaman bağırıp çağırırdım. Öfkemi, hıncımı kusardım. Ama şimdi bağıramıyorum sana Melek. Şimdi ne yapacağım bilemiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Benimle geliyorsun.
Nereye?
Gözaltı işlemlerin yapılacak.